Merhaba arkadaşlar, Freddy Nice ilk bölümle karşınızdayız. John Tyne desek ne olacak? Night bir. Ne? Allah belanı versin.
Abi on ikinci saatten açtı ya.
Hı. Otur İbrahim.
Tamam tamam.
Yanımda İbrahim var. Kanalın adı kaç kere söyledi? <laughs> İbrahim oyunda.
Boşver boşver artık anlamışlardır bence, neyse.
Hadi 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 ya.
Hadi. Evet şimdi.
Başladı.
Dın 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 dın.
Şu, şunu kapatalım. Kameralara nereden bakıyoruz biz? Bu tek kal.
Dikkat dedi lan, bu oyun kaç yaş üzeri lan?
Ben de bilmiyorum. Lan oğlum kameraları biz nereden açıyoruz ha?
Hı.
Hı.
Bak bakalım. Orada duruyor hepsi. Hı, iyi. Artı servis. Hah, bu room'u izle lan. Bu room'da çıkıyorlar bunlar.
Görüyor musun?
Lan adamın dibisin Freddy yalnız.
Yalnız Freddy bak canım böyle olmuyor yani bak.
Aynen oğlum ya, biraz adam ol.
Adamsan çık yani ya.
Yani korkutacaksan korkut yani.
Aynen. Biz buradayız yani, bir yere gitmiyoruz yani canım.
Allah.
Ha, üçü de burada.
Aha üçü burada. Lan dördüncüsü nerede lan?
Üç tane var bunlardan değil mi?
On üç tane var değil mi?
Aha.
Aha bir tanesi orada.
Aha bir tanesi orada. Bir tanesini parçalamışık.
Aa balon. Bak şu çok.
Kendimize gidelim. Gitsene canımcığım.
Light diyor.
Light light. Kapıları açıyor onlar. Şöyle geri açalım kameraları.
Aynen.
Canım yani böyle olmuyor yani. Çık karşımıza da konuşalım.
Gözlerini, gözlerinizi gösteriyorsunuz yani, kendinizi de gösterin.
Aynen yani. Bak şu orada gözüküyorsun yani. Onu görmüyoruz değiliz yani. Üç tanesiniz ama yani.
Aha.
İki tane lan bunlar. Üç, üç tane lan bunlar. Dördüncüsü nerede bunların?
Dört, üç kişi değil mi lan bunlar?
Kanka yani.
He balon vardı lan bir tane. Küçük.
Yani böyle olmuyor yani. Bak şimdi gece gece oynuyoruz yani. Kurban bayramında yani. Bizi kurbanlık yapmayın yani. Bir tane.
Oha o ne lan?
Bunu, bu, az önce bu başka parçalanan değil miydi Allah için?
He lan. Allah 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 Allah. Aha lan orada ne oluyor?
Ben korkmaya başladım. Ben yemin ediyorum korkmaya başladım.
Aç aç.
Kapıları açık tutalım bakalım.
Açık tutma lan, kapat kapat. Gelsin gelmesinler lan.
Şöyle yapalım bir kez.
Abi ama parçalanan orada duruyor.
Az önce başka parçalanan vardı yani.
Aynen oğlum, ben de gördüm. Tilki gibi bir şey parçalanmıştı orada.
Ha pardon. Neyse lan şeylere bak.
Aa, aa bak orada görüyor musun bak?
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar tam şu kamera kamera dördün orada bak.
Freddy lan. Freddy.
Kamera dördün orada.
Freddy bize bakıyor lan, bizi izliyor.
Hı.
Hmm. Aha. Ne oluyor lan?
Ben kapattım. Ne oldu lan? Allah için ne oldu ya?
Hala orada mı lan o Freddy? Dur lan, şeyleri kontrol et. Adamları kontrol et.
Ya iki tane. Aa, vallahi iki taneler.
İki taneler boku yedik abi. Boku yedik, biri bize geliyor. Hangisi ördek geliyor lan bize, ördek.
Kanka şu geliyor, şey geliyor. Bak iki taneler. Arkadaşlar yemin ederim az önce üç taneydi.
Aynen oğlum, ben de gördüm. Oha al al, boku yedik geliyor.
Şimdi
Boku yedik geliyor.
geliyor. Nerede? Burada. Burada bir yerdeymiş kanka o adam. Geliyor vallahi geliyor.
Al, ünlem işareti büyüdü.
Kapat. Ne oluyor lan burada?
Oğlum boku yedik ya. Arkadaşlar ben zorla tutacağım. Korkmaz da inşallah. İnşallah tableti fırlatmaz.
E tamam buradayız abi. Ben çok korkuyorum ya.
Aha orada. Şuralarda bir yerlerde kanka.
Nerede?
Ha.
Gözünü kırptı.
Yani. Aynen lan, gözünü kırptı, ben de gördüm şimdi. Ya bok yedik.
Ya canım böyle olmuyor yani.
Kaç kişiler bak lan, kaç kişi.
Doğru diyor.
Neredeler? Kaçıncı odadalar?
Kamera on birde gösteriyor. Bu nedir lan? Oha o nedir lan?
Parçalanmış olana bak hele.
Doğru diyor. Ama parçalanmış olan rahat.
Aa. Rahat. Öyle duruyor. Şş bak hele. Allah'ım ya, şu facecam'i ayarlayayım ya. O aman kaç kişiler diye bak lan.
Hala iki kişiler.
Aynen hala iki kişiler abi. Üçüncü de gelirse. Üçüncü gelirse seviniriz yalnız. Aa, annem işi, işareti büyük. Abi nerede?
Açayım mı lan kapat kapıları?
Ha?
Açayım mı lan kapıları? Açtım lan. Sıkıyorsa çık lan.
Çökersin.
Kanka orada bak. Orada bak orada ünlem işaretinin yanında bak. Görüyor musun bak?
Dur nerede? Göremiyorum.
Bak gel gel. Kapı light'ın en altında.
Aa gördüm gördüm. Light'ı aç. Aç aç.
Bak orada.
Ha görüyorum. Bize bakıyor. Ne bakıyorsun? Oğlum ben böyle Freddy'yi falan gerçek oyununu izleyince bir tane komik animasyon var. Şu videoyu bitirip gösteririm, hep onu izliyorum böyle korkuyor falan.
Geliyor. Geliyor.
Al boku yedik. Ben yaklaşmayayım en iyisi. Tamam.
Kanka gel ya.
Tamam tamam. Gelsene kardeş. Allah şimdi bir tane göstereyim.
Yani bak öyle saklanmayla olmuyor yani, doğru değil mi?
Doğru.
beş A M oldu kanka. Saat beş. Bir saat sonra bitirdik. Ünlem işareti falan hepsi gitti. Ananı sikeyim. O neydi lan?
Aman koyayım. Ne haber?
Oo.
Kardeş o neydi lan?
Abi bu kadar yeter.
Bırak bırak videoyu çek.
Tamam biter kanka. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.